Amme Memurları Sendikası ile Kamu Görevlileri Sendikası, Kamu Görevlileri Değişiklik Yasa Tasarısı hakkında çekinceleri olduğunu kaydederek tasarının bu haliyle meclisten geçmesini kabul etmeyeceklerini duyurdu. Tasarının İdari Kamu ve Sağlık İşleri Komitesi'nde olduğunu, Komite Başkanı Ahmet Gülle'nin kısa süre sonra tasarıyı madde madde oylayarak meclise sunacağız yönünde bir açıklaması bulunduğunu belirten iki sendika, yasa tasarısının son şeklini sendikaların görüş ve uyarılarının ne kadarının değerlendirildiğini bilmediklerini kaydetti. Amme Memurları Sendikası ve Kamu-Sen tasarıda bir takım olumsuzluklar olduğunu, bunu hükümete, siyasi partilere, komiteye ve ilgili bakanlara yazılı olarak ilettiklerini belirterek tasarının bu haliyle yasalaşmasına karşıyız. Tasarının oldubittiye getirilip bu haliyle meclisten geçirilmeye çalışılması halinde grev dahil tüm yasal haklarımızı kullanacağız uyarısında bulundu. Sendikalar ortak açıklamada tasarı hakkında üyelerini ve kamuoyunu bilgilendirmek üzere Lefkoşa, Girne, Mağusa ve Güzelyurt'ta toplantılar düzenleyeceklerini kaydetti. Amme Memurları Sendikası ve Kamu-Sen, mecliste temsil edilen siyasi partilere, Cumhurbaşkanı Akıncı'ya ve Meclis Başkanı Sibel Siber'e ziyaret gerçekleştirip çekincelerini aktaracaklarını da duyurdu. Amme Memurları Sendikası ile Kamu Görevlileri Sendikası'ndan yetkililer meclis önünde bir basın açıklaması yaptı.
Ülkemizde 10 yılı aşkın bir süredir yeni kamu görevlileri değişiklik yasasını daha çağdaş, daha verimli, siyasetten arınmış hale getireceğini iddia edenler 10 yıldır bunu beceremediler. 10 yılda birçok hükümetler gitti geldi. Birçok komiteler değişti, komite üyeleri değişti. Tasarı en az 5-6 defa değişikliğe uğradı. Ancak hala daha sivil toplum örgütleriyle uyuşarak, siyasi partilerle ve halkla uyumlaşarak bir yasa tasarısı meclise sunulamadı.
Sendikalarımızla görüşülmüyor. Sendikalarımızın taleplerinin sözde kamu reformu adı altındaki hazırladıkları yasanın içerisinde ne kadarının yer aldığını maalesef bizler bilmiyoruz. Bizler ki KTAMS ve Kamu-Sen olarak iki yetkili sendikayız ve kamudaki en çok üyeye sahip sendikalarız. Ama bizimle görüşmekten kaçan, demokrasiyi katleden, katılımcılığı katleden bir iktidar vardır.
10 yıldır gündemde olan yasa tasarısı birçok hükümet ve komite değişikliği nedeniyle sürüncemede kalmıştır.
Şu anda Meclis İdari Kamu ve Sağlık İşleri Komitesi'nde olan ve komite başkanının kısa süre içerisinde madde madde oylanılarak Meclis Genel Kurulu'na sunacaklarını söylediği yasa tasarısının son şeklini bizler bilmiyoruz.